Hüsnü. Kardeşim.
Engin. Usta. Rıza baba. Aileleri üzmeyi, perişan etmeyi.
Ben de sordum aynı şeyi.
Bana hiç bakma. Öldüğümü, gömüldüğümü ben de en son öğrenenlerdenim.
Rıza baba nasıl?
Kolay mıydı? Değildi tabii ki Hüsnü. Herkes perişan oldu biliyorum. Çoluk, çocuk, aileler, Suatlar.
Ekip.
Ekip de öyle. Bizle çalışan, yaşayan kim varsa. Ama mecburduk. Öyle bir çorap ördüler ki başımıza. Başka şans bırakmadılar bize. Eğer Engin uyansaydı, hastanede kendine gelseydi...
Belki de şimdi cezaevindeydi.
Belkisi yok. Kesin cezaevindeydi. Hem de neden?